Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım, umuyorum her şey yolundadır. Şubat ayının ortasına geldik. 12 Şubat'ta 16:53'te Aslan Burcu'nda bir dolunayımız var. Yine önemli bir dolunay. Bugün size bu dolunayı anlatacağım. Anlatmaya başlamadan önce kanalıma abone olmanızı hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı beğenir ve paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu beni motive eder. Gelecek videoları çekmek açısından diyorum ve başlıyorum. Bu dolunay önemli bir dolunay. Yine tutulmalara dokunacak. Yine gelecek hazırlığı niteliğinde gelecek bir dolunay. Yeni aylarda ve dolunaylarda aslında gelecek üzerinde tetikleniyoruz ve konularımız daha netleşiyor. Bu dolunay Aslan Burcu'nda olduğu için işte krallar, yöneticiler, liderlerle ilgili etkiler getirecektir. Ama bizim kişisel hayatlarımızda kimlik gelişimimiz, kimliğimiz, var olduğumuz, bu dünyada gösterdiğimiz kimliğimiz ve egomuzla ilgili bir dolunay olacak. Hangi alanda gelişmek istiyoruz? Hangi alanda canlılığa ihtiyacımız var, neşeye ihtiyacımız var? İşte orada kırılma noktalarından geçeceğiz. Bir şekilde dolunay ve dolunayın o güçlü aslan ışığı dünya sahnesinin en görkemli, en etkili kahramanlarının üzerinde olacaktır. Bizim kendi krallığımızda nerede parlıyoruz, nerede söndük, nerede parlamamız gerekiyor, nerede kükrememiz gerekiyor bunu gösterecek bize. Ve dolayısıyla da görkemimizi elimizden alan, o kükrememizi engelleyen, kimliğimizi ortaya koymamızı engelleyen kişilerle, durumlarla ve olaylarla karşılaşacağız ki sağlıklı bir ego geliştirebilelim. Uzun süredir de aslında üzerinde olduğumuz kırılma noktaları etkilerinin bir başkasından geçeceğiz bu dolunayla ve ardından Mart ayında gelecek, özellikle Mart sonundaki Koç burcu tutulmasıyla birlikte dolunayın etkileri daha da alevlenmeye başlayacak. İkisi de Ateş burcunun etkileridir. Bize bu Koç burcu tutulmasıyla birlikte neyi finalize edeceksek ya da hangi yeniye adım atacaksak bunu göstermeye başlayacak. Yani olaylar Aslan burcu dolunayıyla birlikte gelişmeye başlıyor. Koç burcu tutulmasıyla görünür hale gelecek ve son noktayı ya da nereye doğru ilerlediğimizi de Mayıs-Haziran aylarında Mars Aslan burcuna geçtiğinde tam bu dolunayı tetiklediğinde anlayacağız. Yine en az önümüzde 4-5 aylık bir sürecin gelişiminden bahsediyoruz. Dolayısıyla da bugünlerde olan biteni anlamasanız da ya da farklı değerlendirip es geçseniz bile tutulmalarla birlikte hayat sahnesinin ne şekilde açılacağı, hangi hayat sahnesinin üzerinde olduğumuz daha sonra belli olacak. Ve hatta Temmuz'daki Plütonik Aslan yeni ayıyla bize yeni dünyanın, yeni sahnelerin kapısı açılacak.
Özetlersem aslında şimdiye kadar söylediğimi, bugünkü dolunayla gerçekleşecek olanın asıl sahnesinin, perdelerinin açılması 24 Temmuz'daki Aslan yeni ayıyla birlikte olacak. Yine bir süreç var önümüzde. Bu süreçte inişli çıkışlı Mars Retrosu'yla birlikte inişli çıkışlı bir süreçten geçeceğiz. Bu da bizi lütfen yıldırmasın. Unutmayalım, nerede parlayacağımızı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi biz bu ateşli, fırtınalı, Uranüs etkisiyle öngörülemez etkilerle bezenmiş bu dolunayda öncelikle dünya liderleri arasındaki ego çatışmalarına, ayak oyunlarına, uç noktalardaki girişimlere, adımlarına, açıklamalarına ve hatta yetkilerini kötüye kullanmalarına şahit olacağız. Bunları izleyeceğiz. Gündem çok hızlı bir şekilde gelişecek. Kişisel hayatlarımızda kariyerimiz, ikili ilişkilerimiz, aile içi ilişkilerimizde iç huzursuzluklar, duygusal çalkantılar yaşayabiliriz. Özellikle de ikili ilişkiler, ortaklıklar, işbirliği yaptığımız kişilerle ilgili konularda bir takım durumları gözden geçirmek zorunda kalabiliriz. Çünkü güven sorunları, sorumluluk paylaşımları önemli olacak. Bunlarla ilgili arızalar karşımıza çıkacaktır. Birazcık sonlanma etkileri olarak deneyimlenecek. Hangi ölçekte olursa olsun, dünyada uluslararası ilişkiler, kişisel hayatlarımızda evlilik gibi, ortaklık gibi kurduğumuz tüm ikili ilişkiler üzerinden her ne olursa olsun aslında bir şekilde kimlik sorgulaması şeklinde ilerleyecek. Varoluş çatışması gibi düşünün. Bunun üzerinden ego çatışmaları olarak da düşünebilirsiniz. Kim olduğumuzu aslında tüm bu durumda kim olduğumuzu, kimin nesi olduğumuzu göreceğiz ve anlamaya çalışacağız. Bundan memnun muyuz, değil miyiz? Bir buna bakacağız. Hangi kimliğimiz üzerinde etkileneceğimiz de aslında hangi konu üzerinden etkileneceğimiz de haritalarımızdan belli olacaktır. Kişisel haritalarımızda hangi alandaysa oradan anlayacağız bunu. Ama Aslan burcuysanız ya da Kova burcuysanız bir kere ikili ilişkiler üzerinden alacaksınız bu etkiyi en başta. Akrep ve Boğa burçlarından birindeyseniz aile ve kariyer ilişkileri üzerinden alacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Hangi alanda olursa olsun oraları nasıl parlatabilirim, nasıl geliştirebilirim, nasıl besleyebilirim? Başarılarımın üstü örtülüyor mu? Engelleniyor muyum? Kim bana gölge yapıyor? Kim ışığımı söndürüyor? Tüm bunlara bakacağız. Yani baştan aşağı varlığımızı sorgulayacağız bile diyebilirim. Dolunayda Ay Aslan burcunda olunca doğal olarak Güneş de Kova burcunda oluyor. Ama Kova burcu güneşi düşük pozisyonda bir güneştir. Pek enerjik ve heyecanlı değildir.
Dolayısıyla bütün bu yapacağımız sorgulamalarda, görmeye çalıştıklarımızda ya da fark ettiğimiz şeylerle pek bir motivasyon enerjisi açığa çıkmayabilir. Dikkat etmemiz gereken şey birazcık korku enerjisi olabilir bu dolunayla ve korku frekansı bize korku salan olaylar, gelişmelerden endişe duyabiliriz. Lütfen bu noktada çok dikkatli olalım. Kova burcunun rasyonel, gerçekçi ve akılcı tarafını kullanmaya çalışalım. Ne kadar duygusal olursak olalım, açığa çıkacak olan o öfke ya da korku enerjisini doğru yönetiyor olmamız gerekiyor. Dolunay etkisiyle yaşayacaklarımız sadece gözleyeceklerimiz, göreceklerimiz ve fark etmemiz gerekenlerle ilgili olacak. Sakin ve sabırlı olmamız gerekiyor. Bu konuda özellikle uyarıyorum çünkü Uranüs'ün de işin içerisinde olduğu bir dolunay. Her an her şey olabilir. Her an öngörülemez bir gelişmeye açık olacağız. Sizin de ilk aklınıza gelen deprem, ben depremden bahsetmiyorum. Her an olabilecek olan şeylerde anında çözümler üretebilmemiz gerekecek. Sakin kalmamız bu noktada önemli olacaktır. Uranüs sayesinde sert bir dolunay olacak. Artık son noktayı koyabilelim diye etkiler anladığımız dilden, görmezden gelemeyeceğimiz şekilde gelecektir ve hayat sanki tüm rahatsız edici tuşlara basabilir. Satürn-Plüton orta noktasının da karşısından geçtiğini düşünürsek bu dolunayın psikolojik baskı, sertlik, şiddet gibi olumsuz durumlarla dayanıklılık testine gireceğiz. Dayanıklılık, sabır ve çözüm üretme testi gibi düşünebilirsiniz. Harekete geçmeden hemen önceki yerde hareket planlarımızı hazırlıyoruz. Özellikle ikili ilişkilerde, uluslararası konularda, uluslararası ilişkilerde, sağlıkla, finansla, ekonomiyle ilgili olan konularda etkiler sarsıcı olabilir. Sağlıkla ilgili bedensel olarak baktığımızda kalp hastalıkları, damar hastalıkları, kanla ilgili olan konular oldukça yoğun olacaktır. Ameliyat potansiyellerinin de güçlü olduğu bir dolunay. Dünyanın bu karmaşası ve kaotik ve endişeli durumu içerisinde aslında her şeyin başının sağlık olduğunu da hatırlatabilir bize bu dolunay. Elbette deprem, doğal afet riskini artıran bir dolunay. İşin içerisinde Uranüs olduğu için, Boğa burcundaki Uranüs olduğu için bunu söylüyoruz. Ama uzun zamandır Boğa burcunda bir Uranüs var. Bu Uranüs'ün her tetiklendiğinde gerçekleşebilecek, her tetiklendiğinde potansiyel yaratan bir durumdur. Ve Uranüs'ün de 2026'nın sonuna kadar Boğa burcunda olduğunu, son derecelerinde gidip geleceğini düşünürsek çokça bu potansiyelden bahsedeceğiz.
Ama bunlar sadece deprem olarak bakmak, yer sarsıntısı, doğal afet olarak bakmak yeterli olmaz. Bunlar bir olasılık. Ekonomik yıkımlar, ekonomik depremler ki çoğu ülke bunun içerisinde. Bizim hayatlarımızdaki, kişisel hayatlarımızdaki duygusal depremler de bu potansiyelin içerisinde. Sarsılmayı beklemeden siz, ben, bizler hayatımızda değişiklikler yapabiliriz. Çünkü bunlar uyarı niteliğinde geliyor. Daha önceki sarsıntılar, ekonomik, duygusal ya da yer sarsıntıları, afetler olarak bakacağız. Bir sonrakiler için uyarı değil midir? Yapılması gerekenleri yapalım diye gelen bir uyarıdır. Bizim yapabileceğimiz şey doğal afetler üzerinde sadece kişisel hayatlarımızda nasıl düzenlemeler yapabileceksek bu. Ama bunun dışında kariyerde, duygusal hayatlarımızda, ikili ilişkilerimizde yaşayacağımız sarsıntılar için biz kendi hayatımızı bile isteye kendimiz değiştirmek durumundayız. Uyarıları dikkate almak durumundayız. Dolayısıyla da korkarak beklemek, korku enerjisiyle beklemek, aman bir şeyler oluyor ya da olacak endişesiyle beklemek çok daha büyük sarsıntılara neden olacaktır bizim hayatımızda. Sürekli endişelenerek, bir şeylerin hayatımızı değiştirmesinden korkarak aynı yerde duramayacağımızı bilmek, görmek ve anlamak durumundayız. Baskısı da direnci de çok güçlü bir dolunaydan bahsediyorum. İşte kırılmalarda o rahatsızlığın geldiği, rahatsız hissettiğimiz yerden gelecek ve oradan parlamamız gerekecek. Tam da oradan parlamamız gerekecek. Hiç beklenmedik zamanda beklenmedik konfor alanı değişiklikleri yaşayabiliriz. Kaçınılmaz değişiklikler olacaktır bu. Ve bu beklenmedik dediğimiz şey de aslında böyle aman çok büyük bir sürpriz, hiç beklemiyordum değil. Beklenen ama bu kadarı da olmaz, bana dokunmaz, bana olmaz denilen şeyler. Olduğunda da içten içe biliyordum, ben söylemiştim, bekliyordum dediğimiz şeyler. Yani o beklenmeyen ya da öngörülemez dediğimiz şey de hiç aklımıza gelmeyen bir şey değil. Bu durumda da gerçekten bildiğimizi kendimizden saklamamamız ve gerekeni yapmamız gerektiğini hatırlayalım. Biri bize hatırlattığında ya da canımız yandığında da başkalarını suçlamayalım. Bu temalar üzerinden gelecek bu dolunay. Anlattıklarım size birazcık sert gibi gelebilir. Aman hiç de iyi bir şey demedin diyebilirsiniz. Tam tersi. Yaşadığımız şeylerin mesajlarını alalım. Daha önce de başımıza geldi. Daha önce de kırılma noktalarından geçtik. Daha önce de uyarılar aldık. Elbette bir şeyleri değiştirdik. Dolayısıyla da burada çok korkacağımız bir şey yok. Ama değiştirmediysek, aynı yerde direndiysek, işte Uranüs tam da orada Bitsin artık deyip de bir türlü bitiremediğimiz yerlere gelecek ve canımızı oradan sıkacak. Ve aslında en çok parlayacağımız yer de orası olacak. Bunu anlatmak istiyorum tümüyle size. Dolunayın etkileriyle birlikte yılın en kısa ayı, yılların birikmişlerini en çok karşımıza çıkaracak, bizi çokça uğraştıracak ve çok uzun bir ay olacak diyebiliriz. Özellikle son günleri geçmek bilmeyebilir. Bunun nedeni de bu Mars Retrosu, bitmek üzere olan Mars Retrosu'nun baskısının üzerimizde artması ve oldukça geriye bakıp sorgulamalar yapmamız olacak. Yapalım da bütün bunları, bırakalım uzasın. Bu uzama fark ettiğimiz sürece, kendimizi düzeltmeye çalıştığımız sürece bize iyi gelecektir. Dolunayın arka planında bir başka etki var ki bu da intikam arzusu. İntikam ve itiraz etkileri. Yılların, belki de yüzyılların intikamının arzuları olabilir. Ve bu da isyankar ve fırtınalı etkileri canlandıracak. Özellikle farklılıklar üzerinden baskılar, itirazlar gelebilir. Azınlıklarla ilgili olan bunlar, inançlarla ilgili, dinlerle ilgili azınlıklar, göçmenlerle ilgili olan durumlar, cinsel yönelimler, cinsel farklılıklar üzerinden diğerleri dediğimiz, azınlık olarak gördüğümüz, belki de yargıladığımız yargılananlar üzerinden gelecek olan hem baskı hem itiraz enerjisi var. Hem de içinde birazcık intikam, nefret ve öfke barındırıyor. Bu da Plüton'un işin içerisinde olmasından kaynaklanıyor. Birçok ülkede de liderlerle ilgili ardı ardına bir takım gelişmeler yaşanabilir. Liderlerin gergin, şok edici açıklamalarını duyabiliriz. Çoğunlukla ülkesinden çok kişisel üstünlüklerini dünyaya ve diğerlerine göstermeye çalışan liderler göreceğiz bu dönemde. Aslında liderler konusunda da farkındalıklarımızı geliştirecek bir dolunay. Her türlü yönetici için geçerli. Bu sadece ülke liderleri için değil. Dünyanın son zamanlarda içinde olduğu liderlerle ilgili olan sınavları bu yıl bu dolunayla özellikle daha da görünür olacak ve bu sınavların biraz daha zorlaştığını görmeye başlayacağız. Dünya bir başka yöne gidiyor ve hangi yöne gittiğini yaz aylarında göreceğiz ve tam olarak anlayacağız. Tüm bu anlattıklarımı toparlarsam, Dolunay'ın dünyada ve insanların üzerindeki etkilerini şöyle özetleyebilirim. Aslan burcu kimlikle ilgili, ego geliştirmekle ilgili demiştik. Kimlik farklılıkları, ırk, din, cinsiyet farklılıkları, farklı cinsel eğilimlerle ilgili oldukça baskıcı bir döneme giriyoruz. Farklı kimlikler üzerinden fiziksel ve psikolojik baskı artabilir. Dolayısıyla da bu farklı kimliklerin ya da etnik kimlikler sesini duyurmak isteyebilir, isyankar durumlar ve eylemler olabilir. Ülkeler de kendi kimlikleri, varlıkları, varoluşları ile ilgili olarak seslerini yükseltmek isteyebilirler.
Askeri hareketlenme olabilir. Bunları askeri güç gösterileriyle ortaya koymak isteyebilirler. Güç çatışmaları ateşli çatışmalara dönebilir. Ben bir savaş olasılığından bahsetmiyorum. Sadece bunun söylemlerinden bahsediyorum. Bir güç gösterisinden bahsediyorum. Bir savaş beklemiyorum açıkçası bu dolunayla birlikte. Fakat liderlerin birbirlerine güç gösterileri yapacağını ya da birinin güç gösterisi karşısında kendini korumaya alacak ülkelerden bahsediyorum. Polisin ve askerin çokça işin içerisinde olacağı durumlar yaşanabilir. Aynı şekilde bolca resmi makamlarla muhatap olacağımız bir sürece girebiliriz. Onay alınacak durumlar, imzalanacak konular olabilir. Her şeyin hesabını vermek durumunda kalabiliriz ve her şeyin hesabını sormak durumunda kalabiliriz. Ortaklıklarla ilgili olan konularda da güven problemleri, ortaklıklardaki görev paylaşımları, sorumluluk paylaşımları gündeme gelecektir. Bu ikili ilişkiler üzerinden evliliklerle ilgili olabilir ya da şirket ortaklıkları ile ilgili gözden geçirilmesi gereken durumlar yaşanabilir. Ülkeler göçmen politikalarını değiştirebilirler. Göçmenler üzerinden pazarlıklar olabilir geçmişte olduğu gibi ki bunlar daha fazla gündeme gelecektir. Diğer yandan da göçmenler seslerini duyurmak için eylemler yapabilirler. Ve iş hayatında da mobbing ve dışlanma etkileri bolca görülebilir. İşten çıkarmalar olacaktır bu dolunayla birlikte. Aile büyükleri, devlet yetkilileri, yönetim kademelerindeki her türlü kişinin sağlığıyla ilgili önemli bir dolunay. Bunların sağlık sorunları olabilir. Aynı zamanda sadece yöneticiler değil, kendi kişisel hayatlarımızda Güneşin Kova burcu olmasından dolayı sağlığımıza dikkat etmemiz gereken durumlar olacaktır. Ameliyat potansiyelleri oldukça yoğun olacak. Sağlığımıza dikkat etmemiz gereken bir 15 gün var. Özellikle kalp sağlığı, bağışıklık sistemi ile ilgili olan konulara dikkat etmeliyiz. Ayrıca hastaneler, sağlık çalışanları ile ilgili gündemler olabilir, skandallar olabilir. Dolunay etki süresince ve hatta yaz aylarına kadar çocuklarınıza sahip çıkın dedim. Çünkü çocuklarla ilgili olan etkiler de bu dolunayda güçlü. Eğitimlerine, sağlıklarına, güvenliklerine ve geleceklerine dikkat etmeye çalışın. Özetle Güneşin Kova burcunda olduğu, Uranüs'ün tepemizde durduğu, Mars'ın retro olduğu, hala geçmişi kurcalayacağımız, geçmişin konularıyla uğraşacağımız, enerjimizi ve neşemizi çalınmış hissettiğimiz, ani ve beklenmedik etkilerle aklımızı başımıza getirecek bir dolunay var önümüzde. Kimliğimizi ve dünyada nerede durduğumuzu göreceğiz ve bunu düzeltmeye çalışacağız. Kimlerdeniz, kimin nesiyiz, ne yapacağız, kim olmak istiyoruz, buna bakacağız. Hangi kimliğimiz üzerinde değişim gerekiyorsa, düzeltme gerekiyorsa bunu yapacağız. Nerede parlıyorsak bunu geliştireceğiz.
Hayat buraya vurgu yapacak. Annelik olabilir bu, evlatlık olabilir, yöneticilik olabilir, ortaklık olabilir. Hangisi ise son günlerde en yoğun olarak hangisini yaşıyorsanız, gündeminiz neyse ona dikkat edin. Çünkü konular bunların üzerinden gelecektir. Olaylar bugün de yaşanıp bitmeyecek. Bunun devamı olacak. Bunu bilin. Düzeltmeleri, görmeleri, fark edişi, idrak edilmesiyle birlikte yaz aylarını bulacak bu. Özellikle 24 Temmuz'daki Aslan yeni ayıyla yeni konulara geçeceğiz. Tüm bunları, bu dolunayın getirdiği etkileri toparlamış olacağız. Ama bilin ki bugün sıkıştığınız yer, bugün canınızı sıkan yer, bugün yapamadığınız için kendinizi belki de suçladığınız, hiç olmayacağını, hiç düzelmeyeceğini düşündüğünüz yer, yarın ayağa kalkacağınız, parlayacağınız yer olacak. Kesinlikle umutsuzluğa gelmez bir dolunaydayız. Aksine ayağa kaldıracak bir etki var. Önemli radikal değişiklikler bizim açımızdan kaçınılmaz olacak. Yaşadıklarınızdan lütfen bunlara dikkat edin. Hep hatırlatıyorum, yine hatırlatacağım. Bu sefer yine biz yapamasak bunun yerine hayat bizim için yapacak. O yüzden lütfen hayata eşlik edelim. Ay Aslan Burcu'nda ego çatışmaları yaşayacağız. Gerektiğinde egomuzu, kimliğimizi göstermek için lütfen bunu yapalım. Çünkü kim güçlüyse o karşısındakini bastırmaya çalışacak ama unutmayalım, akıllı olan kazanacak. Kör bir ego, kör bir savaşın içerisinde olmayın lütfen. Bu dolunayla birlikte önümüzdeki dönemde korku ve endişe frekansında ve enerjisinde kalmayın. Olmasını öngördüğünüz olumsuz ve endişe verici şeyler için yapılabilecek olanları yapın, önleminizi alın. Sürekli yapamam, çaresizim, ne olacak, eyvah modunda kalmayın. Bunun size hiçbir faydası olmaz. Aksine beklediğiniz felakete çok hızlıca gidersiniz. Burası felakete gitmek değil, ayağa kalkmak dolunayı. Sezgilerinize kulak verin. İçinizdeki sese, kalbinize kulak verin. Hayatınızdan çıkması gerekenlere, kendiliğinden çıkanlara, canınızı acıtanlara yol verin. Ki girecekleri engellemesinler. En önemlisi ışığınıza, neşenize ve hayatınıza, geleceğinize sahip çıkın. Unutmayalım, bu dolunay 12 Şubat'ta başlayıp 15 günde bitmeyecek. Dolunayın ilk tetiklenmesi 17 Mart'ta Uranüs'te olacak. Dolayısıyla tutulmada da Aslan Dolunay'ının etkilerini göreceğiz. Ve bu etkiler Mayıs ayında Mars'la birlikte daha görünür hale gelecek. Haziran'da en ateşli halini alacak. Yani önümüzde aceleye gelmez, ışıltılı ve hareketli bir dönem var. Hayatı da kendimizi de takipten çıkmayalım bu dönemde. Neşemizi geri alalım, parlamaya parıldamaya devam. Çünkü hayat karanlıkta çok sıkıcı olur. Karanlıkta kalmayalım, ışığımızı parlatalım. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.